Babam.
Babam falan indirmem oğlum ya. Ne olur ne olmaz.
Annem indi.
Tamam bakalım da indiririz.
Bana indir.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz yeniden. Bakalım bir kimler var kimler yok. Muhammed Emir Çetiner, Shadow Edit şu anda buradalar. Okey. Başka kimler var arkadaşlar? Şarjım da bitiyor bu arada da. Şöyle biraz daha açar sonra sonlandırırız. Evet. Şimdilik arkadaşlar. Şöyle star hediyesinden devam edelim. Okey. Destansı. Ender, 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 ender. Ender, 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 ender. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Arkadaşlar bu arada isim yazıyoruz. Şu anda görmüyorum ama. Destansı. Yok abi hiçbir şey gelmiyor. Arkadaşlar isim yazıyor musunuz bu arada? Kimsenin ismi şu anda gözükmüyor ama. Bir dakika bakalım şöyle bir. Bir dakika arkadaşlar. İsimler gitmiş mi acaba? Bir dakika şöyle. Evet şu anda isimler şimdi gözüküyor arkadaşlar. Okey. Benim için büyük kutu diyen var. Ee, Berkay aleykümselam hoş geldin. Evet arkadaşlar bu arada şimdi e, benim için aç diyen var. Eylül benim için aç demiş. Arkadaşlar birazdan hemen açmaya başlayacağız. Ama ilk önce bir like'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu anda iki like'ımız var. Evet şu like'ları bir çoğaltın arkadaşlar. İsme açmaya başlayacağız bu arada. İsme özel açmaya başlayacağız arkadaşlar. Bir like atın. Herkes bir like atsın. Evet arkadaşlar üç like'ımız var şu anda. Lütfen seri bir şekilde like atabilir misiniz? Okey. beş like oldu, tamamdır. Evet arkadaşlar şimdik kimin için açıyoruz? Berkay için açalım arkadaşlar. Gelir gelmez like atmış, tamamdır. Berkay için açtık. Destansı güzel ya. Güzel güzel. Güzel bir şey geldi. Evet Gusa ifade geldi. Okey. Muhammed Emir Çetiner için şimdi geliyor arkadaşlar. Muhammed Emir Çetiner için geldi şimdi. Tüh, altın çıktı.
Deniz Savaş ben demiş. Okey, Deniz Savaş için açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Açtık. Deniz Savaş güzel. Sprey çıktı. Güzel ya, o kadar ilerledik yine. Altay benim için açalım demiş. Okey, Altay için açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Ender, Ender, Ender. Yok arkadaşlar, Ender'de kaldı. Şimdi Star için açacağız. Star hediyesini Star için açıyoruz arkadaşlar. Evet, açtık Star için. Evet, Ender geldi arkadaşlar. Evet, Star için açtık, Ender geldi. Şimdi Eylül için açacağız. Bakalım ne gelecek. Açtım, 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 açtım. Aa arkadaşlar hiçbir şey gelmedi ya. Evet, Brawl Eren için. Arkadaşlar Brawl Eren için açıyoruz şimdi. Bakalım ne gelecek. Haydi bakalım. Efsanevi gelir mi? Yok, Ender. Arkadaşlar Ender için hala devam ediyoruz şu an Ender'le. Ee, daha büyük kutuya geçmedik. Çınar P U B G biliyorum. Benim için mega kutu aç demişler arkadaşlar. Mega kutu açmıyoruz arkadaşlar. Şimdi Star Hediyesi açıyoruz. Evet, Eylül için tekrardan bir açalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Açtık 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 açtık. Yok abi, hiçbir şey gelmedi ya. Arkadaşlar şu an mega kutu değil, Star Hediyesi açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Benim için bir kere daha demiş. Okey, Star için tekrar açacağız arkadaşlar o zaman. Evet, Star için yeniden açtık. Güzel. Star bize destansı çıkarttı. iki yüz altın verdi ama olsun, yine destansıya kadar geldi. Dilek Gür nehir için açalım demiş. Okey arkadaşlar. Ender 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 ya. Evet, Nehir Ender geldi. Brawl Eren için yeniden açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Süper Ender, Süper Ender. Gizemli. Çok güzel arkadaşlar. Evet, Brawl Eren gizemli çıkarttı. Onun için bir daha açacağız bu arada. Ender, evet. Brawl Eren iki kere açtık ama bir kere Ender geldi. Emir için açacağız şimdi. Muhammed Emir için açıyoruz. Süper Ender, Süper Ender. Yok abi. Çınar Bilen benim için de aç abi demiş. Okey, Çınar için şimdi açıyoruz arkadaşlar. Çınar için Çınar, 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 Ender. Yok, olmadı. Deniz Savaş benim için demiş. Okey arkadaşlar. Deniz Savaş için açıyoruz. Evet, Deniz Savaş için açtık. Süper Ender, Süper Ender. Yok abi, hiçbir şey gelmedi bu arada. Deniz Savaş için hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Abi efsanevi atacağım sana abi demiş. Evet, Dilek Gür için açtılar arkadaşlar. Bakalım efsanevi gelecek mi? Efsanevi gelecek abi kesin demiş. Yok, Ender'de kaldı arkadaşlar. Ender'de kaldı arkadaşlar, evet. Hiper şarj stratejisi aç lütfen bana. Nolan. Nolan için bir star hediyesi patlatalım arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Evet, Ender geldi. Evet, şimdi Sılfer Ahver Ahferciğim için açıyoruz. Bakalım ne gelecek. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Yok abi, gelmedi. Brawl Eren için yeniden açıyoruz arkadaşlar. Yok abi, full Ender geliyor ya. Arkadaşlar var mı şöyle iyi bir şey çıkarttırmak isteyen? Kesin ben, ben karakter çıkartırım diyen var mı bu arada? Aranızda kesin karakter çıkartırım diyen.
Arkadaşlar kesin karakter çıkartırım diyen var mı? Evet, bir dakika bu arada. Muhammed Emir için bir e, deneyelim bakalım gelecek mi? Okey, Muhammed Emir senin için açıyoruz. Açtık. Yok, Ender abi ya. Hiçbir şey gelmedi bu arada. Evet, başka arkadaşlar B S Fan benim için açar mısın demiş. B S Fan için açacağız arkadaşlar. Bakalım haydi ne gelecek? Süper Ender. Güzel. B S Fans için şu anda destansı çıktı, güzel. Bakalım. Aa, sprey geldi arkadaşlar. Abi benim için abonem demiş. Beril Sude Kılınç için deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Beril Sude için açtık. Süper Ender geldi. Ah be. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Kesin karakter çıkartırım diyen var mı bu arada aranızda? Ee, sol alt sağ üst sol üst abi aboneyim. Sol alt sağ üst üst sol sol yap demiş. Oy, Brawler'em bu arada destansı kadar geldi ya, güzel. Taktik şey yarıyor diyebilirim. Oy arkadaşlar, Deniz Savaş için açtık. Efsanevi geldi. Evet, sizce ne çıkacak buradan? Haydi bakalım tahminleri alalım. Kartal Yuvası sabahtan beri yazmıyorsun ama. Evet arkadaşlar, evet sizce ne çıkacak buradan? Leon diyen var, Penny. Kit diyen var arkadaşlar. Leon diyen var. Evet, Leon diyen var. Ee, Hacı'nın şalgamı için demiş. <laughs> Arkadaşlar o zaman açtım. Oy, Shelly'nin P S G kostümü geldi arkadaşlar. Evet, idare eder ya. Şimdi şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet. Vlog time için. Arkadaşlar vlog time için bir deneyelim ne çıkacak. Açtık. Süper Ender geldi be. Oha. Evet, şimdik Deniz Savaş için arkadaşlar yeniden deneyeceğiz. Gizemli gizemli gizemli. Deniz Savaş güzel ya. Sabahtan beri bir şey çıkarttırtıyor. Evet, şimdi de Frank geldi. Şimdi arkadaşlar Muhammed Emir Çetiner'in taktiğini uyguluyoruz. Sağ gö- ne? Bir dakika. Kimin? Brawl Eren'in taktiğini tekrar uygulayalım arkadaşlar. Bir dakika. Sol. Sağ üst. Yukarı. Gizemli ya bu arada. Gizemli geldi arkadaşlar. Evet. Deniz Savaş ben demiş. Okey, Deniz Savaş'ın yeniden açıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey gelmedi. Evet, rastgele açmaya devam ediyoruz hala.
Evet. Kartal yuvası için şimdi deneyeceğiz. Bakalım ne gelecek. Kartal yuvası için açtık arkadaşlar. Ender geldi. Brawler Eren için tekrar açıyorum. Hiçbir şey gelmedi bu arada. Rüya Bağcı için açtım arkadaşlar. Hiçbir şey gelmedi Rüya Bağcı için. Nolan için. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Nolan için. Bir star hediyesi açalım Nolan için. Açtık. Hiçbir şey gelmedi. Rüya Bağcı için açtık arkadaşlar. Oy! Rüya Bağcı bize efsanevi çıkarttırtıyor arkadaşlar. Rüya Bağcı bize efsanevi çıkarttırtıyor. Bakalım buradan ne gelecek? Bastık. Aa, Nita geldi arkadaşlar. Nita'nın koala Nita'sı geldi. Okey, idare eder. Abi alttaki soru işaretlerine bas demiş. Bastım. Hiçbir şey gelmedi bu arada. Block time için yeniden açalım, okey. Açtık şöyle. Yok abi, hiçbir şey gelmiyor ya. Evet arkadaşlar, sizce Omega demiş. Evet, Rüya Bağcı için yeniden açtık. Gelmiyor arkadaşlar. Hacı'nın şalgamı için mi? Tamam arkadaşlar, açtık. Ender geldi. Hiçbir şey gelmiyor ya bu arada. Abi please Brawl Pass demiş. Aldora. Şu anda Brawl Pass çekilişi yapmıyoruz maalesef. Arkadaşlar evet. Başka kimin için açalım? İsim yazmanız yeterli bizim için. Aa, şarjım da bitiyor bu arada. Destansı geldi. Gus geldi ya. Görsün yazım yazmayın demiş. Bir dakika. Abi sol alt, sağ alt, sağ üst, sol üst. Gizemli çok iyi arkadaşlar. Evet, Brawl Eren taktiği işe yarıyor bu arada. Şimdi açtık. Daryl iyi geldi arkadaşlar. Çok iyi. Evet şimdi e, aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Arzu için açalım bakalım ne gelecek. Hiçbir şey gelmedi. Abi tekrar benim için şansıma tekrar demiş. Okey, Berkay için tekrar açalım. Hiçbir şey gelmedi Berkay. Evet. Bir daha demiş. Bir daha açtım arkadaşlar. Yok, hiçbir şey yok ya. Rüya Bağcı için yeniden açıyorum. Hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Tanzuro için açalım. Tanzuro bu arada yayınımıza yeni geldi. Bakalım bir şey çıkartabilecek mi? Açtım arkadaşlar. Yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı bu arada.
Bu arada arkadaşlar like atmayanlar çok az ya. Bir like atsanız çok seviniriz. Arkadaşlar like atmayanlar varsa bir like atarsa çok seviniriz arkadaşlar. Seri bir şekilde like butonuna basabilir misiniz? Evet şöyle dokuz like'ımız var arkadaşlar. Seri bir şekilde like atarsanız çok sevinirim. Evet şöyle bir iki dakika like atmanızı bekleyelim arkadaşlar. Sonra devam edelim. Evet şu anda on bir like oldu, okey. yirmiye tamamlarız arkadaşlar bence ya. Şu an yirmi kişi varken yirmiye tamamlarız bence. Brawler'ın taktiğini bir daha uygulayalım. Bakalım efsanevi gizemli çıkacak mı? Abi sağ üst, sol alt, sol üst, üst orta demiş. Bastım. Yok. Hiçbir şey çıkmadı bu arada. Brawler'ın hiçbir şey çıkmadı bu arada. on tamamladım demiş. Okey arkadaşlar. Açtım rastgele. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu kanalımızın şansına bakalım ne gelecek. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı. Abi soru işaretlerine bas demiş. Bastım arkadaşlar, yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet. Nolan için açacağız. Nolan açtım, hiçbir şey yok. Okey Brawler'en tamamdır. Futbol iştir benim için bir daha deneyelim. Yok arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Nolan için yeniden açtım. Abi artık çıkmamaya kesin şey yapmış ya. Şimdi Omega için. Bir dakika arkadaşlar. Omega açtım bu arada. Bakalım. on bir yazdı arkadaşlar. Hadi. Evet tahminleri alalım arkadaşlar. Bir şey geliyor. Bu arada bir şey geliyor. Tahminleri alalım. Mehmet aleykümselam, hoş geldin. Arkadaşlar tahminleri alalım. Ne gelecek? Karakter demiş Berkay. Tik gelecek demiş. Grom Carl gelecek. Abi o da et demiş. Evet Carl. Tik gelecek diyen var. Karakter var. Grom var. <laughs> Açtık arkadaşlar o zaman. Tik geldi. Oy, bu arada Kartal Yuvası bildi be arkadaşlar. Kartal Yuvası tik geleceğini resmen düşünmüş ve bildi. Helal olsun be bu arada. Oha gerçekten bildi ya. Arkadaşlar bir daha açtık Omega kutu. Evet. Deniz Savaş için bu arada. Oy arkadaşlar. Drago geldi lan. Çok iyi. Arkadaşlar Drago geldi. Evet. Drago geldi bu arada. Çok iyi.
Şimdi Deniz Savaş için bir dakika. Bunları şöyle bir Drago'ya yükleyelim. Okey. Arkadaşlar yeniden bir patlattık. Hiçbir şey gelmedi. Evet şimdi, şimdi arkadaşlar bir dakika mega kutu açacağız. Kim içindi bir dakika mega kutu? Evet Deniz Savaş için arkadaşlar mega kutu açacağız. Bakalım Chester gelecek demiş. Açtık. beş yazdı. Yok gelmedi. Deniz Savaş gelmedi bu arada. Evet. Omega'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Nolan için açacağız şimdi. Bakalım gelecek mi? Evet hiçbir şey çıkmadı. Mehmet Altındağ için yeniden Omega açıyoruz. Onna arkadaşlar Mehmet Altındağ için açtık ve on üç yazdı. Çok iyi bu arada. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, üç yandı. Haydi bakalım tekrardan açtık. Arkadaşlar Mac geldi be. Mehmet Altındağ bize neler çıkarttı. Mac geldi arkadaşlar. Yeniden açtık. Oy Miko geldi. Arkadaşlar Colette geldi be. Anna. Mehmet Altındağ bize neler yaptırttın be. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz bu arada. Mehmet Altındağ bize bir sürü şey çıkarttırdı. Tebrik ederiz gerçekten. Aleykümselam Kaltman, hoş geldin yayına. Star Drop sağ göz sol göz. <laughs> Muhammed Emin neler diyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun bizimle? Bir daha benim için Omega kutu açan ne olur abi, ilk karakter gelecek. Omega bir dakika tamam. Deniz Savaş diyor ki arkadaşlar Omega'dan iki tane karakter çıkartacağım. Onla arkadaşlar üç tane karakter geldi. Bu Deniz Savaş için. Deniz Savaş için arkadaşlar üç tane karakter geliyor bence. Bir tane açtık. Penny geldi. Bir daha Carl geliyor arkadaşlar. Chester gelecek demişler. Rico. Hadi Chester geliyor mu? Oy, Jesse arkadaşlar. İdeal ya, gerçekten çok iyi arkadaşlar. Çok iyi şeyler geldi. Tebrik ederiz. Arkadaşlar şimdilik. Evet arkadaşlar. Yayını sonlandırıyoruz. Arkadaşlar yeni bir efsane savaşlar açılıyor diyor. Oha arkadaşlar. Spike geldi lan. Oha. Spike geldi. Arkadaşlar Spike geldi. Arkadaşlar Spike geldi daha yeni. İyi hayatım olmuş. Arkadaşlar Omega açtık. Aa hiçbir şey gelmedi ya. Brawl verir misin?
Evet hadi. Max Emojin. Arkadaşlar Max geldi. Bir daha açtık, bit geldi. Çok iyi çok iyi. sekiz bit geldi.
Yirmi sekiz.
Arkadaşlar sekiz bit geldi. Çok iyi.
Bir tane daha var.
Gel lan. Arkadaşlar şimdi Mega açtık Deniz Savaş. Aa. Omega açtık. Hadi. Aa, hiçbir şey çıkmadı ya. Bir dakika, Deniz Savaşçı bir tane Mega açalım. Mega. beş. Deniz Savaş beş yaz. Arkadaşlar.
Neden? Neden? Bahçeye gidiyorsun.
Abi.
Bahçeye.
Ah, bir şey çıkartacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi bir şey çıkartacağım. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkartacağım. on bir arkadaşlar. Evet, kendim için açtım. Bakalım ne gelecek. Emiz geldi arkadaşlar. Neyse, idare eder ya. İdare eder. Omega demişler. Omega. Bir dakika, Omega için açtılar. Bu arada Draco çıkarttılar bize. Çok teşekkür ederiz.
Saçını açıyor.
Hiper şarj arkadaşlar. Haydi. Ah, idare eder ya.
Açacağız.
Arkadaşlar özel bir kişi için Omega açacağız. Bakalım ne çıkacak. Bir tane bir şey geliyor hadi. B A geldi arkadaşlar. B A çok güzel. Malik Brawl Stars. <laughs> Bir dakika bir dakika. Abi neden Meta Kayak shortları paylaşıyorsun demiş. Ee, istediğim için paylaşıyorum yani, ne oldu? Benim için Omega aç demiş. Deniz Savaş'ın bir Omega patlatalım bakalım ne gelecek.
Sen bahçeye geliyor musun?
Bir dakika şimdi Omega patlatacağız arkadaşlar. Hadi. Uy! Deniz Savaş bize Amber çıkarttı arkadaşlar. Deniz Savaş bize Amber çıkarttı. Çok iyi arkadaşlar. Okey, devam ediyoruz. Hadi. Ah be. Arkadaşlar evet. Şarjım şu anda iki ve yayını yavaştan sonlandırıyorum canlar. Şöyle tekrardan açtık sizler için. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı bu arada. Abi sağ göz sol göz ağ sağ uç demiş. Muhammed Emir sağ göz sağ uç yaptım, çıkmıyor bir şey. Denedik çok kez, çıkmadı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya.